Hiç kalbini ansızın boşlukta bulduğun oldu mu? Sanki bir rüzgar esti, biri sessizce arkasına bile bakmadan gitti. Ve sen, neden şimdi, diye sormaktan kendini alamadın. İşte tam orada, görünmeyen bir el sahneyi değiştirir. Çünkü her kayboluşun ardında gizli bir meleklerden gelen mesaj vardır. Bir zamanlar kalbinde yer etmiş biri, ruhuna iz bıraktı. Ama şimdi, sessizlik ağırlaşıyor. O kişi yavaşça uzaklaşıyor, belki farkında bile olmadan. Bu bir ceza değil, bir işarettir. Çünkü bazen Tanrı, seni korumak için sessizliği seçer. Meleklerden mesaj var ve bu mesaj, kayboluşun içindeki kutsal anlamı sana göstermek için geldi. Senin kalbin, sevginin yankılandığı bir tapınak gibi. Ama melekler biliyor. Bazı ruhlar bu ışığa uzun süre dayanamaz. Onlar, sadece senin uyanışına hizmet etmek için gelir. İlahi mesaj tam da burada gizli. Kimse hayatına sebepsiz girmez ama herkes zamanında gider. Belki sen, neden beni yarı yolda bıraktı, diye düşünüyorsun. Ama melekler fısıldıyor. Bu bitiş değil, bir dönüşüm. Çünkü her terk ediliş, ruhunun yeni bir seviyeye yükselmesidir. O gidişin içinde gizli bir uyarı, bir armağan vardır. Meleklerden gelen mesaj şimdi bu hakikati açığa çıkarıyor. Kalbini dinle. Çünkü sen sadece bir ilişkiyi değil, bir karmayı tamamladın. O kişi, ruhsal anlaşmanın parçasıydı. Görevini tamamladı. Ve sen artık yeni bir frekansa geçiyorsun. Melekler diyor ki, kendini suçlama, serbest bırak. Çünkü serbest bıraktığında, melek kanatlarının hafifliğini hissedeceksin. Bir gün, bu boşluğun neden gerekli olduğunu anlayacaksın. O an geldiğinde, içindeki sessizlik şifa olacak. Meleklerden mesaj almak, sadece sözleri duymak değil, kaybın içindeki kutsal enerjiyi sezmek demektir. Ve sen, bunu yaşamaya çok yakınsın. Şimdi ruhun, sana yeni bir kapı gösteriyor. Eski enerji çözülüyor. Melekler, geçmişin bağlarını incitmeden kesiyor. Çünkü seni hazırlıyorlar. Meleklerden mesaj, bir bitişi değil, bir yeniden doğuşu anlatıyor. O kişi gittiyse, senin ışığın sönsün diye değil, parlasın diye gitti. Meleklerin gözünden bak. Bu ayrılık, seni kendi gücünü hatırlaman için planlandı. Artık dışarıda değil, içeride araman gereken bir sevgi zamanı başlıyor. Bazen kaybolan kişi, aslında senin içindeki eski sen olur. Ve melekler, artık o versiyonuna ihtiyacın yok der. Bu yüzden, bir gidiş bazen özgürlüğün kapısıdır. Meleklerden mesajlar, kalbini yeniden doğurmaya çağırıyor. Belki hala mesaj bekliyorsun. Ama asıl mesaj, yaşadığın duyguda gizli. Meleklerin mesajı seni şuna çağırıyor: direnç gösterme, teslim ol. Çünkü teslimiyet, mucizelerin en hızlı yoludur. Bu süreçte yalnız hissetsen de, melekler etrafında. Onlar, senin gözyaşlarını dualara çeviriyor. Her sessizlikte bir dua yankılanıyor. Her acıda bir uyanış saklı. Meleklerle iletişim bu farkındalıkla başlar. Kendine sorduğun o soru, neden ben?
Aslında neden şimdi, ye dönüşmeli. Çünkü şimdi, senin yükselme zamanın. Melekler seni koruyor. İlahi plan işliyor. Ve sen, bu planın merkezindesin. Belki de bu kayboluş, seni kaderinin yeni yönüne çekiyor. Meleklerden mesaj var, arkana bakma. Çünkü geçmişin gölgesine bakarken, önündeki ışığı göremezsin. Bu mesaj, sana yeniden güvenmeyi öğretmek için geldi. Kendine, sezgine, Tanrı'ya. O kişi gidiyorsa, bırak gitsin. Çünkü melekler, daha uyumlu bir enerjiyi yaklaştırıyor. Aşk mesajı, şimdi ilahi dengeyle geliyor. Bazen melekler, seni yalnız bırakarak konuşur. Çünkü yalnızlıkta duymayı öğrenirsin. Her sessizlik, bir öğretmendir. Her kayboluş, bir kapıdır. Ve o kapının ardında seni bekleyen ışık büyüleyici. Kalbini açık tut. Çünkü evren, boşluğu asla boş bırakmaz. O kişi gittiğinde, yerini meleklerin rehberliği alır. Melek mesajı, sabret, çünkü mucize geliyor diyor. Korkma. Çünkü hiçbir şey senden alınmaz, yalnızca dönüştürülür. Meleklerden mesaj al ve fark et. Bu, kayıp değil, teslimiyetin kutsal hali. Artık anlamaya başlıyorsun değil mi? O kişi aslında gitmedi. Sadece enerjisel olarak yerini değiştirdi. Şimdi sen, kendi gücünü geri alıyorsun. Melekler seni izliyor. Ruhunun yolu değişiyor. Kalbinde açılan boşluk, yeni bir ışığın doğum yeri. Ve bu, sadece başlangıç. Meleklerden gelen mesaj, seni ilahi bir buluşmaya hazırlıyor. Kalbini kapatma, çünkü melekler konuşmaya devam edecek. Bir sonraki mesaj, belki de tam senin duyman gereken anda ulaşacak. Dinlemeye hazır ol. Ruhunda hala o yüzü, o sesi taşıyorsun, değil mi? Bir yanın kabullenmiş gibi görünse de, diğer yanın hala bir işaret gelecek mi, diye fısıldıyor. Melekler diyor ki, evet, o işaret geliyor ama sandığın yerden değil. Çünkü bazen cevap, seni terk eden kişide değil, onun ardından doğan sessizlikte gizlidir. Gidişin yankısı kalbinde çınladığında, meleklerin kanat çırpışını duymaya başlarsın. Onlar seni uyarıyor, bir şey çözülüyor. Bir bağ, artık görevini tamamladı. Bu yüzden geçmişin ağırlığını taşımayı bırak, çünkü artık o yük sana ait değil. Meleklerden gelen mesaj, seni özgürlüğe çağırıyor. Bir kapı kapanırken içinden geçen rüzgarı hissettin mi? İşte o, meleklerin nefesidir. Her bitişin içinde, sana yeni bir yol açılır. Sen sadece yürümeyi seçmelisin. Çünkü durduğunda, geçmişin seni tekrar sarar. Melekler ise diyor ki, hareket et, çünkü kader seni bekliyor. Bazen melekler seni bir kayıpla değil, bir açıklamayla şifalandırır. O kişi gittiyse, bu senin değersiz olduğun anlamına gelmez. Tam tersine, senin artık daha yüksek bir titreşime geçtiğini gösterir. İlahi mesaj, her kaybolan, aslında yerini boşaltandır. Ruhsal bir dönüm noktasındasın. Melekler diyor ki, yeniden yazılıyor kaderin.
O yüzden, bu sessizlikte kalmak bir ceza değil, bir hazırlıktır. Sabrın, sana mucizeyi getirecek. Çünkü ilahi zamanlamada hiçbir şey erken ya da geç değildir. Şu anda yaşadığın karmaşayı, ileride bir minnettarlıkla hatırlayacaksın. Çünkü melekler plan yaparken, biz çoğu zaman sadece kaybı görürüz. Ama onlar, kazancı zaten önceden görür. Meleklerden mesaj var. Bugün anlamadığını, yarın şükürle hatırlayacaksın. Birden fazla kez aynı döngüye mi düştün? Aynı hikayeyi farklı yüzlerle mi yaşadın? Çünkü ders, kişiyle değil, senin ruhunla ilgilidir. O yüzden melekler aynı temayı tekrar eder, ta ki sen anlayana kadar. Bu yüzden bu gidiş, bir son değil, bir uyanıştır. Bazen kalbinle değil, ruhunun gözüyle görmen gerekir. Çünkü melekler görünmez ama izleri kalır. Onların işareti, bazen bir sayı dizisinde, bazen rüyanda, bazen de bir yabancının sözünde saklıdır. Meleklerden gelen mesaj, seni fark etmeye çağırıyor. Gözyaşın boşuna değil. Her damlası, evrende bir titreşim yaratır. Melekler onları alır, dualara dönüştürür. Ve sonra sana şifa olarak geri gönderir. Sen sadece ağlama, teslim ol. Çünkü teslimiyet, meleklerin dilidir. Belki bir sabah, içini saran o hissi fark edeceksin, sanki biri seni izliyor, ama korkutmadan. İşte o, koruyucu meleğindir. O seni bırakmaz. O kişi gitse bile, melekler hep kalır. Çünkü onlar, kalbinin koruyucusudur. Şimdi kalbinde sessizce büyüyen o huzur hissi var ya, işte o, meleklerin cevabıdır. Senin duaların duyuldu. Her şey değişiyor, sadece fark etmen gerekiyor. Meleklerden mesaj al, çünkü onlar konuşuyor, ama fısıltıyla. Bazen melekler seni susturur, çünkü cevap sessizliktedir. Bu yüzden artık savaşma. Kabullen. Çünkü kabullenişin içinde güç var. Senin teslimiyetin, yeni bir sevginin kapısını açacak. Ve bu sevgi, önce kendine olacak. Kendini kaybolmuş gibi hissettiğinde, meleklerin seni bulduğunu bil. Onlar diyor ki, biz buradayız. Kalbini sıkıştıran o enerji, çözülmek üzere. Artık geçmişin zinciri kırılıyor. Ve sen, kendi ışıltına geri dönüyorsun. Bu kaybolan kişi, sana yalnızlığı değil, yeniden doğmayı öğretti. Çünkü yalnızlık, Tanrı'nın seni kendinle tanıştırma şeklidir. Meleklerden mesaj, bu buluşmayı kutsuyor. Her acı, bir armağanı saklar. O armağan, henüz açılmamış bir farkındalıktır. Melekler diyor ki, yüreğini kapatma. Çünkü her kapanış, seni ışığa bir adım daha yaklaştırır. Sen, meleklerle birlikte yürüyorsun farkında olmasan da. Her sezgin, onların rehberliğiyle parlar. Melek mesajı, iç sesinde yankılanıyor. Güvendiğin sürece yön bulacaksın.
Şu anda yaşadığın duygular bir portaldan geçiş gibi. Eski sen çözülüyor, yeni sen doğuyor. Ve melekler bu doğumu alkışlıyor. Çünkü sen nihayet hak ettiğin ışığa yükseliyorsun. Yolunun üzerindeki karanlık aslında seni geri çevirmek için değil, dikkatini toplamak için var. Melekler diyor ki, durma. Çünkü o karanlığın içinde rehberliğimiz var. Gözlerini aç, çünkü ışık hemen yanında. Senin kaderin değişiyor. Bu gidiş sadece bir dönüşün başlangıcıydı. Melekler seni yeni bir ruhsal bağlantıya hazırlıyor. Belki o kişi gitti ama bir yenisi, daha uyumlu, daha saf, daha ilahi biri sana doğru yaklaşıyor. Ruhunun çağrısını dinlemeye devam et. Çünkü melekler henüz söylemediği sözleri hazırlıyor. Ve o sözler kalbini titretecek kadar güçlü olacak. Bir gün hiçbir şey olmamış gibi uyanacaksın ama içinden bir şeyin değiştiğini hissedeceksin. Sessizlik farklı, nefesin ağır, sanki birisi ruhunun içinden çekip alınmış gibi. İşte o an melekler sana bir sır fısıldar, o kişi gitmedi. Sadece senin enerjinden ayrıldı. Çünkü bazı bağlar fiziksel değil, ruhsal olarak çözülür. Melekler senin kalbinde bir temizlik başlattı. Onlar eski enerjiyi alıyor, yerine saf bir ışık koyuyor. O yüzden bazen yorgun, bazen dalgın hissediyorsun. Bu bir son değil, bir yeniden doğuş hazırlığı. Meleklerden gelen mesaj, seni bu geçişte koruyor. Rüyalarında onu görmeye devam edebilirsin. Ama fark et, artık yüzü değil, hissi kalıyor. Çünkü melekler, geçmişin suretini değil, dersini saklar. Sen o hissi çözmeye başladığında, özgürleşeceksin. Ve o an geldiğinde, kalbinde bir hafiflik hissedeceksin. Bazen melekler, seni korumak için birini senden uzaklaştırır. Sen bunu kayıp sanırsın ama aslında kurtuluş olur. O kişi, enerjini tükettiği için değil, artık frekansın değiştiği için gider. Ve melekler der ki, uymayana tutunmak, ışığını söndürür. Kendini suçlama. Çünkü hiçbir ruh, bir diğerini yanlış zamanda terk etmez. İlahi plan, her zaman doğru zamanı bilir. Meleklerden mesaj almak, o zamanın neden geldiğini anlamakla başlar. Bu, seni içsel olarak büyütmek içindir. Şimdi sessizlik seni korkutmasın. Çünkü o sessizlikte, meleklerin sesi yankılanır. Onlar seni yalnızlığa değil, içsel huzura çağırıyor. Bu an, yeniden doğmanın kapısıdır. Sadece kalbini açık tut. Bir gün, aynaya baktığında gözlerinde başka bir ışık göreceksin. O ışık, meleklerin seninle olduğunu gösterecek. Artık kimseyi aramayacaksın, çünkü senin aradığın enerji zaten seninle. Meleklerden gelen mesaj, artık tamam diyor. O kişi gittiğinde fark etmeden sana bir armağan bıraktı. Kendinle kalabilme gücü. Melekler bu armağanı koruyor. Çünkü senin içsel ışıltın artık dışarıdan onay beklemiyor. Bu, ilahi olgunlaşmanın işaretidir. Eğer hala onun enerjisini hissediyorsan, bu normal. Melekler diyor ki, ruhsal bağlar zamandan daha güçlüdür.
Ama sen bu bağı çözmeye niyet ettiğinde onlar yardım eder. Çünkü her çözülme seni biraz daha özgür yapar. Geçmişin yankılarını kesmek cesaret ister. Ama senin içinde o cesareti besleyen bir ışık var. O ışık, meleklerden sana uzanan bir hat gibi. Ne zaman yönünü şaşırırsan, sadece kalbini o ışığa çevir. Belki de bu hikaye hiç bitmedi, sadece biçim değiştirdi. Melekler bazen son kelimesini kullanmaz. Onlar dönüşüm der. Ve bu dönüşümde senin en saf halin ortaya çıkar. Melek mesajı bu dönüşümü kutsuyor. Kalbinde hissettiğin boşluk, aslında evrenin yeni bir enerjiyle dolması için açılmış bir alan. Melekler bu alanı hazırlıyor. Şu an hiçbir şey olmuyormuş gibi görünse de perde arkasında mucizeler dokunuyor. Ruhsal enerjin yeniden ayarlanıyor. Bunu fark ettiğinde geçmişin etkisi azalacak. Artık aynı kişiye aynı şekilde bakamayacaksın. Çünkü melekler algını genişletiyor. Gözlerinle değil, kalbinle göreceksin. İlahi plan, senin ruhsal uyanışını hızlandırmak için harekete geçti. Bu yüzden bazı şeyler aniden kopuyor, bazı kapılar kapanıyor. Melekler diyor ki, direnme. Çünkü her kapanan kapı seni ışığa yaklaştırır. O kişi, senin hikayenin sonu değil, başlangıç noktasıydı. Melekler onunla seni tanıştırdı, sonra ayırdı. Çünkü senin kendi ilahi yönünü fark etmen gerekiyordu. Şimdi o farkındalık doğuyor. Belki şimdi yalnız gibi hissediyorsun ama gerçekte çevrende birçok varlık var. Görünmeyen meleklerin seni izliyor. Onlar senin kalbinden yayılan ışığı izliyor ve diyor ki, o artık uyanıyor. Bir süre sonra bu sürecin seni nasıl değiştirdiğini anlayacaksın. Eskiden seni kıran şeyler artık sarsamayacak. Melekler seni güçlendiriyor çünkü yeni bir görev seni bekliyor. Bir gün karşına yeni bir ruh gelecek. Ama bu kez aynı hikayeyi yaşamayacaksın. Çünkü ders tamamlandı. Melekler diyor ki, bu defa sevgi korkuyla değil, bilgelikle gelecek. Ruhunun titreşimi yükseldikçe, kaybettiklerin yerine yenileri gelir. Evren boşluğu sevmez. Melekler, seni ilahi bir dengeye taşıyor. Artık geçmişin yankısı değil, geleceğin çağrısı duyuluyor. Ve şimdi, kalbinde kıpırdayan o his var ya, o, meleklerin seni bir sonraki adıma hazırladığının işareti. Çünkü hikaye bitmedi. Asıl olan, şimdi başlamak üzere. Bir şey fark ettin mi? O kişi gittikten sonra etrafındaki her şey sessizleşti. Zaman bile başka akmaya başladı. Melekler diyor ki, bu sessizlik, seni yeniden duyman için yaratıldı. Çünkü bazen ses değil, sessizlik iyileştirir. Gidişinden sonra seni rahatsız eden o boşluk hissi, aslında bir geçiş kapısıydı. Sen artık o eski titreşimde kalamazdın. Melekler seni hazırlıyordu. Ama sen bunu kayıp sandın. Oysa bu bir yükselişti, farkında olmadan. Ruhun yeni bir frekansa ayarlanıyor. Artık seninle aynı titreşimde olmayan her şey doğal olarak uzaklaşacak.
Bu yüzden bazı insanlar birdenbire kaybolur. Meleklerden gelen mesaj, bu kayboluş bir cezalandırma değil, korunmadır. Gözlerini kapat. O kişiyi düşünmeden sadece hisset. Artık orada bir sükunet var, değil mi? Çünkü melekler, o enerjiyi kalbinden nazikçe çekip aldı. Şimdi o boşluğu sevgiyle doldurman için alan açtılar. Bazen melekler, seni geçmişten ayırmak için bir rüya gönderir. O rüya, içsel olarak veda etmenin kapısıdır. Sen uyandığında kalbin hafifliyorsa, bil ki o bağ çözülmüştür. Ve bu, ruhsal özgürlüğün başlangıcıdır. Artık melekler seninle yeni bir dili konuşuyor. İşaretlerle, sayılarla, kuş sesleriyle. Her biri bir mesaj taşır. Meleklerden mesaj var. Her kayıp, seni gerçek buluşmaya yaklaştırır. Kendini eksik hissettiğin anlarda bile meleklerin seni çevrelediğini bil. Çünkü onların görevi, senin ışığını yeniden yakmaktır. Şu an yaşadığın her kırılma, seni daha net bir parıltıya dönüştürüyor. Bazen kalp, artık kendine ait olmayan enerjiyi taşımaktan yorulur. Melekler bu yüzden devreye girer. Onlar, sevgiyi geri vermez, onu dönüştürür. Bu yüzden acı çekiyorsun, çünkü bir dönüşüm içindesin. O kişiyle yaşadığın her şey, ilahi bir anlaşmanın parçasıydı. Melekler diyor ki, o ruh, senin uyanışına vesile olmak için geldi. Şimdi görev tamamlandı. Ve senin yolun yeniden çiziliyor. Kendine şu soruyu sor, gerçekten kaybettim mi, yoksa özgürleştim mi? Melekler bu sorunun cevabını zaten kalbine yazdı. Sadece sessizleş ve dinle. Çünkü o cevap, senin içinde yankılanıyor. Ruhunun titreşimi değiştikçe, çevrendeki her şey de değişir. Bu yüzden bazı dostluklar biter, bazı yollar ayrılır. Ama melekler asla uzaklaşmaz. Onlar, görünmez ama sürekli bir yakınlıktadır. Şu an hissettiğin karmaşa, yeniden doğum sancısıdır. Melekler diyor ki, karanlıktan korkma, orada yeni bir ışık büyüyor. Ve bu ışık, seni bambaşka bir sevgiyi yaşamaya hazırlıyor. Meleklerin sessizliği bazen bir koruma perdesidir. Onlar seni korurken, dışarıdan hiçbir şey görünmez. Ama inan, her şey milim milim planlanıyor. İlahi mesaj, sen beklerken, evren senin lehine çalışıyor. Bir sabah uyanacaksın ve fark edeceksin ki o kişi artık zihninde bile yok. Bu, unuttuğun anlamına gelmez. Bu, şifalandığın anlamına gelir. Melekler seni geçmişin zincirlerinden kurtarıyor. Kendini bazen duygusal olarak tükenmiş hissedebilirsin. Ama tam o anda, melekler enerjini yeniliyor. Onların varlığı, görünmez bir dokunuş gibidir. Ruhunun çevresine ışık örüyorlar. O kişiyle yollarının ayrılması, seni cezalandırmak için değil, seni yeniden yönlendirmek içindi. Çünkü melekler, seni bir ışık çizgisi üzerinde tutmak zorunda. Her sapma, bir rehberlik çağrısıdır. Kalbinin içindeki o yumuşak güç var ya, işte o, meleklerin sana verdiği yeni enerjidir. Artık geçmişin keskinliği azaldı. Yerine, bilgelik dolu bir sessizlik geldi.
Ve bu sessizlik, bir mucizenin başlangıcı. Artık kaybolan şeylerin ardından koşmak istemiyorsun. Çünkü ruhun anladı. Kimse gerçekten kaybolmaz, sadece görevini tamamlar. Melekler bu farkındalığı senin içine yerleştirdi. Yavaşça, o kişiye teşekkür edebilirsin. Çünkü o, seni kendi merkezine geri getirdi. Melekler bu şükrü duyar. Her teşekkür, yeni bir ışık kapısı açar. Ve o kapının ardında seni bekleyen şey henüz görünmüyor. Ama melekler gülümsüyor, çünkü onlar biliyor. O anda, kader tamamen yön değiştirecek. Belki de kalbinde hala onun sesinin yankısını duyuyorsun. Sanki her şey dün olmuş gibi, değil mi? Ama melekler diyor ki, o yankı artık bir hatıraya dönüşüyor. Çünkü o kişi, farkında bile olmadan, senin yolundan çekilmeye hazırlanıyor. Ve bu, bir kayıp değil, ilahi bir arınma olacak. Zaman zaman evren, sessizce seni bir yerden diğerine taşır. Hiçbir şey söylemeden ama seni koruyarak. Şimdi de öyle olacak. Bir sabah uyanacaksın ve o yüz, o isim, o enerji artık kalbinde yankı bulmayacak. Melekler bu değişimi hazırlıyor. Sen farkında olmadan ruhunun etrafında yeni bir ışık dokusu örülüyor. Bu ışık, seni bir zamanlar bağlayan karanlık ipleri çözüyor. Ve işin ilginci, bunu sen değil, onların kendileri yapacak. Çünkü senin kalbinden yayılan enerji artık onlarla aynı frekansta değil. Bazen kaybolan birinin sessizliği bir cevaptır. Ve melekler fısıldıyor, bu sessizlik seni özgürleştiriyor. Çünkü sessizlikte gerçeği duymayı öğrenirsin. Ve şimdi, o gerçeğin vakti geldi. O kişi, hayatından çekilmeden önce iç dünyanda fırtınalar kopacak. Kalbin neden diye soracak, zihnin açıklama arayacak. Ama cevabı bulamayacaksın, çünkü bu cevap ilahi bir düzlemde yazıldı. Senin gözlerinle değil, ruhunla okunacak bir kader satırı bu. Melekler seni izliyor, seni yönlendiriyor. Onlar senin gözyaşlarının boşuna akmadığını biliyor. Çünkü her damla bir şeyleri temizledi. Her acı seni bir sonraki seviyeye taşıdı. Ve şimdi o kişi gidiyor çünkü senin ışığın artık onun gölgesine sığmıyor. İçinde bir huzursuzluk hissedebilirsin, sanki bir şey çözülüyor gibi. Bu, meleklerin işareti. Bağlar koparken bir boşluk doğar ama o boşluk yeni bir enerjinin doğum yeridir. O boşlukta artık senin hak ettiğin huzur filizlenecek. Sen değiştin. Artık aynı titreşimde değilsin. Ve o, bu titreşimi taşıyamıyor. Bu yüzden melekler onu uzaklaştırıyor, çünkü senin çevrende sadece saf niyet kalmalı. Kirli enerjiler artık seni bulamayacak. Bu kopuş görünürde bir ayrılık gibi olacak ama aslında bir başlangıç. Çünkü bazı kapılar sessizce kapanır. Ama o sessizlikte meleklerin kanat sesi duyulur. Onlar yeni bir yolun taşlarını diziyor senin önüne. Belki kalbin buna hazır olduğunu düşünmüyorsun. Ama melekler diyor ki, hazırsın.
Çünkü her şey zamanında çözülür. Ve o zaman geldi. O kişi gidiyor çünkü senin kaderin artık başka bir yöne akıyor. Bir süre sonra fark edeceksin. O kişi yokken bile içindeki ışık büyüyor. Bu, ilahi düzenin kanıtı. Kaybetmek gibi görünen şey aslında bir yükseliştir. Melekler seni yükseltiyor ama bunun için bazı ağırlıkları bırakman gerekiyordu. Kendine sor, gerçekten bu kişiyle huzurlu muydum yoksa sadece alıştığım bir acıya mı tutunuyordum? Melekler senin iç sesini uyandırıyor. Artık hakikati duyman için her şeyi sessizleştiriyorlar. Evren bazen seni korumak için fırtına çıkarır. Her şey dağılır gibi görünür ama aslında seni yeniden kurar. Şimdi yaşadığın tam da bu. O kişi gitmek zorunda çünkü senin ışığın onun gölgesini yakıyor. Bir zamanlar onun varlığı seni tamamlıyor gibiydi. Ama melekler diyor ki, sen zaten tamdın. O, sadece sana eksik olduğunu sandıran bir aynaydı. Şimdi o ayna kırılıyor çünkü sen artık kendini doğrudan görüyorsun. Bunun bir son olmadığını bil. Bu, senin enerjinin bir sonraki aşamasına geçişi. Bir kelebek olmanın öncesindeki o kısa karanlık an. Melekler senin kanatlarını açmaya hazırlanıyor. Giden kişi aslında seni terk etmiyor, sadece kendi yoluna gidiyor. Çünkü her ruh kendi hızında büyür. Ve bazen yolların ayrılması, her iki ruh için de kurtuluştur. Melekler diyor ki, direnme. Çünkü direndikçe acı büyür. Bırak gitsin. Bırak evren onunla konuşsun. Sen sadece kalbini açık tut. Çünkü yerine gelecek olan enerji, sana ilahi bir denge getirecek. Senin ışığın, geçmişin gölgelerini artık içine sığdıramıyor. Bu yüzden melekler seni ileri çağırıyor. Geriye bakarsan sadece eski yankıları görürsün. Ama ileriye bakarsan, seni bekleyen yeni mucizeleri. Her şey olması gerektiği gibi ilerliyor. Ve o kişi bir gün sessizce yok olacak. Sen farkına bile varmadan. Ama o gün geldiğinde, kalbinde yalnızca huzur hissedeceksin. Çünkü melekler seni buna hazırlıyor. Ve biliyor musun, eğer buraya kadar geldiysen, bu zaten bir işaret. Melekler fısıldıyor, sen bu mesajı duyman içindi burada. Belki kalbin bir anda hafifledi, belki içinde sessiz bir onay duydun, işte o, ilahi yankıdır. Bu an, senin için bir kapının aralandığı an. Eğer hissettiklerinle rezonans bulduysan, kanalıma abone ol. Çünkü burada paylaştığım her söz, senin içsel dönüşümüne ışık tutmak için geliyor. Her yeni video, bir sonraki mesajın anahtarını taşıyor. Yorumlara bir iz bırak. Sadece ben değil, melekler de duysun seni. Kalbinden geçen o tek cümleyi yaz. Belki şöyle sorabilirim sana, gerçekten gitmesi gereken birini bırakmaya hazır mısın?
Bu sorunun cevabında senin şifren gizli. Eğer bu mesaj ruhuna dokunduysa, bir işaretle onayla 777. Bu sayı, meleklerin senin yanında olduğunu hatırlatır. Her beğeni, her paylaşım o ışığı daha da güçlendirir. Çünkü bu alan seninle birlikte büyüyor. Ve istersen burada durma. Hemen yan tarafta bu konuyu derinleştiren bir video var. Devam et benimle oraya. Çünkü meleklerin bir sonraki fısıltısı tam orada seni bekliyor.